Gece yarısı New York sokaklarında bir kadının çığlıkları gökyüzüne karışıyordu. 1964'ün bir bahar gecesi Kitty Genovese apartmanının önünde saldırıya uğruyordu ve komşuları bu olayı duyuyor ama müdahale etmiyordu. Peki neden insanlar bir başkasının yardım çağrısına kayıtsız kaldılar? Bu sorunun cevabı sosyal psikolojinin en ilgi çekici ve düşündürücü kavramlarından biri olan seyirci etkisini anlamaya giden kapıyı aralıyor. Seyirci etkisi bir grup insanın bir kişinin acil durum yaşadığına tanık olduğunda müdahale etme olasılığının azalmasıyla tanımlanır. İnsanlar yalnız olduklarında yardım etmeye daha meyilliyken, kalabalık bir ortamda aynı durumda harekete geçme olasılıkları dramatik biçimde düşer. Bu fenomenin temelinde yatan psikolojik süreçler insan doğasının karmaşık ve çoğu zaman çelişkili yapısıyla ilgilidir. Tarihsel olarak Kitty Genovese vakası 20. yüzyılın ortalarında sosyal psikologları derinlemesine düşünmeye sevk etti. Olayın basına yansımasıyla birlikte grup içindeki bireylerin sorumluluk algısı ve toplumsal gözlem altındaki davranışları mercek altına alındı. İnsanlar başkalarının da tanık olduğu bir durumda kendi sorumluluklarını azaltma eğilimindedir. Bu olgu sorumluluk dağılması olarak adlandırılır. Yani ne kadar çok göz varsa bir kişinin müdahale etme hissi o kadar azalır. Seyirci etkisi yalnızca acil durumlarda değil, gündelik yaşamda da kendini gösterir. Trafikte yardım çağrısına yanıt vermemek, sosyal olaylarda sessiz kalmak veya bir haksızlığa tanık olup müdahale etmemek bu psikolojik mekanizmanın farklı yüzleridir. İnsan beyni sosyal onay ve güvenlik ihtiyacı ile karmaşık bir denge kurar. Kalabalık ortam, bireyin hem kendi sorumluluğunu görememesine hem de diğerlerinin ne yapacağını gözlemlemesine neden olur. Bu gözlem bazen harekete geçmeme kararını pekiştirir. Psikoloji literatüründe buna sosyal karşılaştırma ve normatif etkiler de denir. Seyirci etkisinin bilimsel temelleri 1960'larda John Darley ve Bibb Latané tarafından gerçekleştirilen deneylerle sağlam bir biçimde ortaya kondu. Üniversite öğrencileri üzerinde yapılan bu deney, katılımcılar acil durum simülasyonlarına tabi tutuldu. Örneğin kişinin yardım çağrısında bulunduğu ve odada başka gizli katılımcılar olduğu durumlarda gerçek deneklerin müdahale etme olasılığı ciddi ölçüde azaldı. Bu deneyler insanların grup dinamiklerine karşı gösterdiği psikolojik kırılganlığı net biçimde ortaya koydu. Bu kavramın tarihçesi sosyal psikoloji literatüründe geniş yer tutar. İlk gözlemlerden itibaren seyirci etkisi yalnızca bireylerin davranışlarını değil, toplumun genel moral ve etik yapısını da sorgulama imkanı sundu. İnsanlar neden bir başkasına yardım etme gereğini hissetmez? Neden kalabalık sorumluluğu bireyden alır ve dağıtır? İşte bu sorular sosyal psikolojinin felsefi boyutuna açılan kapılardır. İnsan davranışlarının içsel motivasyonları, toplumsal normlar ve etik değerlerle sürekli bir etkileşim içindedir. Bireyler toplumsal gözlemin yoğun olduğu durumlarda çoğu zaman ya başkaları müdahale eder varsayımına dayanarak pasif kalır.
Bu yalnızca etik bir sorun değil, aynı zamanda evrimsel ve bilişsel bir süreçtir. İnsan sosyal bir varlıktır. Grup içinde davranışları, çoğunluğun tepkileri ve sosyal onay mekanizmaları tarafından şekillenir. Böylece kalabalığın sessizliği, bireysel eylemsizliği besler. Kitty Genovese vakası, seyirci etkisinin toplum üzerindeki dramatik etkisini çarpıcı biçimde ortaya koyar. Olayın ardından sosyal psikologlar toplumsal müdahale mekanizmalarını anlamak ve bireyleri sorumluluk almaya teşvik etmek için çeşitli araştırmalar yürüttüler. Bu araştırmalar yalnızca bireysel davranışları değil, toplumsal etik ve güven kültürünü de dönüştürmeyi hedefledi. İnsan gözlem altında davranışlarını nasıl şekillendiriyor ve bu davranışların toplumsal sonuçları neler oluyor? İşte seyirci etkisi bu sorulara ışık tutar. Seyirci etkisi kavramını anlamak için sadece teorik açıklamalarla yetinmek yeterli değildir. Onu gözlemlemek ve deneylerle sınamak gerekir. 1968 yılında John Darley ve Bibb Latané, psikolojinin tarihine damgasını vuracak bir dizi deney gerçekleştirdiler. Bu deneyler, insanların bir acil durum karşısında nasıl davranacağını sistematik biçimde incelemeyi amaçlıyordu. İlk deneylerden birinde katılımcılar yalnız veya grup halinde bir odada bulunuyordu ve bir duman simülasyonu başlatılıyordu. Tek başına olan katılımcıların çoğu hızlıca tepki verirken birkaç kişi bir arada olduğunda tepki süresi dramatik biçimde uzadı. Bazıları ise tamamen sessiz kalmayı tercih etti. Bu sonuç grup içinde bireyin sorumluluğunun nasıl dağıldığını çarpıcı biçimde ortaya koydu. Seyirci etkisinin altında yatan psikolojik mekanizmalar birden fazla katmanda işleyen süreçlerdir. Öncelikle sorumluluk dağılması kavramı öne çıkar. İnsan yalnız olduğunda kendisini doğrudan sorumlu hisseder. Fakat grup içinde sorumluluk birden fazla kişi arasında bölünür ve bu bireysel eylemsizliği tetikler. Diğer bir süreç ise sosyal karşılaştırmadır. Birey diğerlerinin tepkilerini gözlemleyerek kendi davranışını şekillendirir. Eğer çevredeki insanlar pasifse birey de sessiz kalmayı doğru ve güvenli bir strateji olarak algılar. Latané ve Darley'in yaptığı bir başka deney, bir kişinin acil bir yardım çağrısında bulunduğu, odadaki diğer kişilerin ise gizli katılımcılar olarak yer aldığı bir senaryoya dayanıyordu. Katılımcılar yalnız olduklarında yardım etme olasılıkları yüksekken, diğerlerinin de bulunduğu durumlarda bu olasılık belirgin biçimde düştü. Bu deneyler seyirci etkisinin sadece bir sosyal fenomen değil, aynı zamanda ölçülebilir ve tekrar edilebilir bir psikolojik gerçek olduğunu ortaya koydu. Grup dinamikleri seyirci etkisinin merkezi unsurudur. Kalabalık bir ortam, bireyin davranışlarını şekillendiren karmaşık bir ağ oluşturur. İnsan hem diğerlerinin gözlemi altında hem de grup normalarının etkisiyle hareket eder. Bu bireysel irade ile toplumsal beklenti arasındaki çatışmanın görünür bir örneğidir. Sosyal psikoloji literatüründe bu durum normatif sosyal etkiler ve bilişsel uyumsuzluk kavramlarıyla açıklanır.
İnsan başkalarının tepkilerini gözlemleyerek kendi davranışlarını onaylamak veya uyum sağlamak ister. Bu çoğu zaman acil bir duruma müdahale etmemekle sonuçlanır. Seyirci etkisinin bir diğer psikolojik boyutu ise değiştirilebilir sorumluluk algısıdır. Birey başkalarının da tanık olduğunu bildiğinde müdahale etme zorunluluğunu üzerinden atar. Bu yalnızca etik bir mesele değil, aynı zamanda evrimsel ve bilişsel bir adaptasyondur. İnsan, grup içinde güvenliği ve sosyal uyumu koruma ihtiyacı ile kendi moral ve etik değerleri arasında bir denge kurmaya çalışır. Bu denge bazen eylemsizlik ve kayıtsızlık olarak dışa yansır. Deneyler seyirci etkisinin farklı boyutlarını da ortaya koydu. Örneğin yardım çağrısının ciddiyeti, acil durumun türü ve çevresel faktörler bireyin tepkisini etkileyen değişkenler arasında yer alır. Araştırmalar fiziksel tehlikenin veya sosyal riskin yüksek olduğu durumlarda bireylerin yardım etme olasılığının daha da düştüğünü gösteriyor. Bu insanların sadece sosyal baskıya değil, aynı zamanda kendi güvenlik ve konfor alanlarına da duyarlı olduklarını ortaya koyar. Sosyal baskı seyirci etkisinin kritik bir bileşenidir. Grup içindeki bireyler diğerlerinin değerlendirmesinden etkilenir ve hata yapma veya yanlış anlama korkusu nedeniyle pasif kalabilir. Bu durum bireysel cesaret ve toplumsal normlar arasında sürekli bir gerilime yol açar. İnsan hem etik bir sorumluluğu hem de sosyal uyumu dengede tutmaya çalışırken çoğu zaman hareketsizliği seçer. Psikoloji literatüründe seyirci etkisiyle ilgili başka bir önemli kavram da alarm difüzyonudur. Bu bir acil durumun yaratacağı psikolojik alarmın grup içinde bireyler arasında yayılarak kişisel aciliyet hissini azaltmasıdır. İnsan, başkalarının varlığını bir güvenlik işareti olarak algılarken aynı zamanda kendi müdahale gerekliliğini küçümser. Alarm difüzyonu, özellikle modern şehir yaşamında ve kalabalık toplumsal ortamlarda sıkça gözlemlenir. Deneyler ve gözlemler, seyirci etkisinin sadece bireysel psikoloji ile sınırlı olmadığını, toplumsal yapının ve kültürel normların da bu etkileşimde önemli rol oynadığını gösterir. İnsan toplumun bir üyesi olarak davranırken aynı zamanda etik ve moral sorumlulukları arasında sürekli bir seçim yapmak zorundadır. Bu seçim çoğu zaman bireysel cesaretin sınırlarını test eder ve grup dinamikleri bu sınırların belirlenmesinde kritik rol oynar. Günümüzde seyirci etkisi yalnızca fiziksel dünyada değil, dijital evrende de kendini güçlü biçimde gösteriyor. Sosyal medya platformları kalabalıkların görünmez bir şekilde birleştiği sanal arenalar olarak düşünülebilir. Bir tweet paylaşım veya video üzerinden bir kriz anına tanık olduğumuzda bireyler genellikle pasif kalmayı seçer. Yüzlerce, binlerce insanın aynı olaya tanık olması müdahale etme sorumluluğunu kişiden uzaklaştırır.
Bu dijital seyirci etkisi modern toplumun en karmaşık ve gözle görülmez tezahürlerinden biridir. İnsanlar ekrandaki kalabalığın sessizliğine veya tepkisizliğine bakarak çoğu zaman kendi müdahale etme ihtimallerini bastırır. Kalabalık şehir yaşamı da seyirci etkisini sürekli olarak pekiştirir. Metrolarda, caddelerde, işlek sokaklarda birinin yardıma ihtiyacı olduğunda pek çok kişi etrafa bakar, başını çevirir veya başka biri müdahale eder umuduyla bekler. Bu modern yaşamın rutinleşmiş bir kayıtsızlık mekanizmasına dönüşmüştür. İnsan sürekli olarak başkalarının varlığı ile kendi eylemlerini ölçer. Bu ölçüm çoğu zaman hareketsizliği meşrulaştırır. Sosyal psikoloji açısından bu durum sadece bireysel bir sorumsuzluk değil, toplumsal normların ve kolektif bilinçaltının da bir yansımasıdır. Seyirci etkisinin felsefi boyutu insan ahlakı ve etiksel iradeyi ön plana çıkarır. Epiktetos'un öğretilerine göre Kofçekisenizdin, başkalarının davranışları ve dışsal olaylar üzerinde kontrolümüz sınırlıdır. Ancak kendi tepkilerimiz ve eylemlerimiz tamamen bizim sorumluluğumuzdadır. Seyirci etkisi bağlamında bu, bireyin kalabalık ve toplumsal baskıya rağmen ahlaki cesaretini koruması gerektiği anlamına gelir. Yani eylemsizlik bir norm haline gelmiş olsa da erdemli birey kendi içsel pusulasına göre hareket etmeyi sürdürmelidir. Cesaret yalnızca fiziksel tehlikeye karşı değil, aynı zamanda sosyal pasifliğe ve etik erozyona karşı da gösterilmelidir. Modern düşünürler de benzer bir çerçeve sunar. Sosyal psikoloji ve etik teorilerini harmanlayan çağdaş filozoflar, seyirci etkisini bireysel ve toplumsal sorumluluk arasındaki çatışma olarak görür. İnsan grup baskısı ve gözlem altında bile etik eylemlerin önemini hatırlamalıdır. Dijital dünyadaki like ve retweet kalabalığı, gerçek dünyadaki müdahale fırsatlarının yerini asla tam olarak dolduramaz. Çünkü gerçek yardım, ekranın ötesinde bedensel ve sosyal bir sorumluluk gerektirir. Seyirci etkisinin toplumsal sonuçları oldukça geniştir. Yardım çağrılarının göz ardı edilmesi, acil durumlarda müdahale eksikliği, toplumsal güven duygusunun zedelenmesi ve etik değerlerin aşınması gibi sonuçlar doğurur. İnsanlar bir krizin veya haksızlığın ortasında pasif kaldıkça hem bireysel hem de kolektif vicdan yaralanır. Bu durum modern toplumda duyarsız kalmanın normalleşmesi fenomenini tetikler. İnsanlar birbirlerine karşı empati ve sorumluluk hissini kaybettiklerinde sosyal bağlar zayıflar ve güven ortamı erozyona uğrar. Dijital platformlar seyirci etkisinin hızla çoğalmasına zemin hazırlar. Bir kriz videosu viral olduğunda izleyici sayısı arttıkça bireylerin sorumluluk hissetme olasılığı azalır.
Bu klasik sorumluluk dağılması mekanizmasının dijital yansımasıdır. İnsanlar, başkaları zaten yardım ediyordur veya birisi bunu çözmelidir gibi düşüncelerle pasif kalır. Sosyal psikoloji literatürü bu fenomeni hem bireysel hem de kolektif davranışları anlamak için kritik bir araç olarak değerlendirir. Bireysel cesaret ve etik sorumluluk seyirci etkisinin gölgesinde öne çıkar. İnsan bir grubun sessizliğiyle karşılaştığında içsel değerleri ve ahlaki pusulasıyla hareket etmelidir. Stoacı perspektife göre bu tür durumlarda eylemsizlik insanın kendi ruhunu zedeleyen bir seçimdir. Erdemli birey, kalabalığın sessizliği ve toplumsal normlara rağmen doğru bildiği şeyi yapmaktan kaçınmaz. Cesaret yalnızca fiziksel tehlikeye karşı değil, aynı zamanda sosyal kayıtsızlığa ve etik pasifliğe karşı da gösterilmelidir. Seyirci etkisinin modern yansımaları yalnızca sosyal medya ve şehir yaşamıyla sınırlı değildir. Kurumsal dünyada, eğitim ortamlarında, topluluk projelerinde ve hatta aile ilişkilerinde de kendini gösterir. İnsanlar grup içinde sessiz kalarak veya başkalarının sorumluluk almasını bekleyerek bireysel cesaretlerini sınırlarlar. Bu hem bireysel gelişim hem de toplumsal etik açısından kritik bir noktadır. Sonuç olarak seyirci etkisi insan doğasının karmaşık yapısını ve toplumsal etkileşimin derin psikolojisini gözler önüne serer. İnsan hem empati ve yardım etme kapasitesine sahip hem de sosyal baskı ve sorumluluk dağılması nedeniyle pasif kalabilen bir varlıktır. Modern dünyada bu etki fiziksel ve dijital alanlarda kendini gösterir. Etik ve moral sorumluluk ile bireysel cesaret arasındaki dengeyi sürekli test eder. Stoacı ve çağdaş düşünürlerin öğretileri bu dengeyi sağlamak ve bireyi eylemsizliğe karşı uyarmak için rehberlik eder. İzleyiciye düşen sadece gözlemlemek veya yorumlamak değil, gerektiğinde müdahale etmeyi seçmektir. Çünkü gerçek cesaret, kalabalığın sessizliğine rağmen doğru olanı yapabilme yetisinde saklıdır. Her birey, gözlemlenen sessizlik ve pasiflik karşısında kendi değerlerini ölçmeli, etik pusulasını sorgulamalıdır. Küçük bir yardım, sessiz kalınan bir anı kırabilir. Tek bir adım toplumsal vicdanı harekete geçirebilir. Dijital çağda bir paylaşım veya uyarı bile fark yaratabilir. Fiziksel dünyada ise basit bir müdahale hayat kurtarabilir. İnsanlık bu küçük eylemlerin birikimiyle şekillenir ve seyirci etkisinin gölgesinde bile bireysel cesaret toplumsal erdemin temel taşlarından biri olarak parlamaya devam eder. Düşüncelerinizi derinleştirdiğiniz ve bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederim. Unutmayın, kalabalığın sessizliğine rağmen bir adım atmak insanlığın en temel erdemlerinden biridir. Her bir bireyin cesur bir hareketi toplumu daha duyarlı, adil ve vicdanlı bir yere dönüştürme potansiyeline sahiptir.
Sevgili izleyiciler, bugün seyirci etkisinin derinliklerine birlikte yolculuk yaptık. İnsan doğasının, toplumsal normların ve bireysel sorumluluğun karmaşık ilişkisini gördük. Unutmayın, gözlemlemek yetmez. Gerçek cesaret kalabalığın sessizliğine rağmen harekete geçebilmektir. Küçük bir adım bir hayatı değiştirebilir, toplumsal vicdanı uyandırabilir. Kendi içsel pusulanızı dinleyin ve başkalarının sessizliğine kapılmayın. Dünyayı daha duyarlı ve adil bir yer haline getirmek yalnızca büyük kahramanların değil, her birimizin elindedir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli ve tartışmayı derinleştirecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve unutmayın. Sessizlik bir seçenek olabilir ama cesaret her zaman bir erdemdir.